Programına reality show diyebilir miyiz?
Evet, genelde programın tanımı reality show ama ben kendimi birazcık daha yapmış olduğum içerikte ve programda, program dinamiği ve almış olduğum konular sebebiyle daha uzlaştırıcı olarak görüyorum.
Bir de gerçeğe çok daha yakın. Yani çok kendisi, evet, iç içe, evet.
Gerçeğin kendisi, hayatın kendisi.
Bu gerçek hayatlara dokunmak nasıl bir duygu her gün? Yani bir yandan heyecanlı bir şey ama bir yandan da çok yorucu değil mi ya?
Bir tarafta programcı Esra Erol, diğer tarafta insan Esra Erol olarak ben her iki tarafımla da hani varımla yoğumla orada olduğum için evet çok yorucu. Her dinlediğim hikaye, her çözmeye çalıştığım sorun beni bilmediğim başka hayatlara götürüyor. O süre içerisinde yıprandığımı ve yorulduğumu hissedebiliyorum ama eğer o sonuca ulaştıysam, sorunu çözdüysem, yani bir kaybı bulduysam, bir aileyi buluşturduysam ya da bir yarayı sardıysam
Büyük bir tatmin değil mi?
iyi ki bu işi yapıyorum diyorum.
Peki hala şaşırıyor musun?
Evet, evet.
Valla.
Bu kadar yani 8 milyar insanın yaşadığı bir dünyada her ev, her aile, her kültür, her memleket, her toprağın bambaşka bir dokusu var. İnsanlar şaşırtmaya devam ediyorlar. Zaten şaşırmadığımızda herhalde hayatta bir tek düzelik başlar.
Evet, doğru. Ya bunun yaptığın işin bir bakıma araştırmacı gazetecilik olduğunu söyleyebiliriz değil mi? Herhalde onda bir mahsur yok. Peki bu gazetecilik şey, yani senin empati kurmana da yardımcı oluyor mu o şeyin, o yanın?
Tabii ki yani
Araştırmacı olduğu için meselenin aşağı yukarı bütün boyutlarını biliyorsun. Benim hikayeleri çok iyi biliyor olmam gibi yani şimdi konuşacağımız hikayeleri.
şöyle aslında biriyle üzülmekle biri için üzülmek arasında çok ciddi bir fark var.
Doğru.
Empati bence sadece programda değil, hayatımın her alanında olan bir duygudaşlık.
Her alan.
Yani başka birinin adına düşünme, onun yerine geçme. Biraz da empati aslında çok zor bir duygu, kolay bir duygu değil.
Doğru.
Çünkü konfor alanından çıkıp o insan gibi düşünmek zorundasın. Ben yapı gereği sanırım empatisi yüksek bir insanım. Hani yapmış olduğum işte de bana artıları çok.
Üstelik konukların ve onların problemleriyle kendi yaşam tarzın filan nedeniyle çok uzak olabilirsin.
Hı hı.
Anlaması çok güç olabilir. Ona rağmen onun içine girmek onlarla bir biçimde.
Benim için nerede olduğum değil, o konfor alanından çıkıp o insan gibi düşün.
Hayır, tanıma anlamında söylüyorum. Yani şimdi çok imkansızlıklar içinde perişan bir vaziyette büyüyen birisini anlaman ne kadar kolay olabilir?
Tabii tabii yani
Çok çaba sarf et, tabii ki olur da ama çaba sarf etmek gerekiyor.
hı hı.
Yorucu bir iş o bakımdan da. Empati o açıdan da zor bir iştir.
Çok zor bir iş ama
Çünkü sadece sizin mantığınızla yürümez dünya yani. Başka gerçekler.
tabii ki dediğim gibi yani o konfordan çıkıp o insan gibi düşündüğünüzde yani başka birinin ayakkabılarını giyip yürümeye benziyor bu iş.
Evet, aynen öyle. Evet.